İyi günler sevgili Rizespor News ailesi. Ben Zülfikar Kansız, Ömer Öksüz'le birlikte yine bir Rizespor'u değerlendireceğiz. Biliyorsunuz Rizespor'umuz Kayserispor'u bir sıfır yenerek on bir puana ulaştı ve ligde şu anda beşinci sırada.
Ulaştı.
Yani üst üste üç galibiyet aldık ve beş maçtır da yenilmiyoruz.
Üçüncü galibiyet.
Ondan önce de iki tane beraberliğimiz vardı. Ee, şu anda takımımız yavaş yavaş toparlandı. E, muhtemel bir on bir artık e, çıkartıyoruz.
Çıkartıyoruz.
Sadece işte sakatlanan olursa veya kart cezalısı olursa o şekilde yedekten değişerek e, takım belli bir mesafe kat etti. Tabii ki eksiklerimiz var, yok değil. Bunlar da devre, devre arasında inşallah bir iki transfer daha yapılıp takıma monte edilirse Rizespor ikinci yarıda da güzel bir yerlerde olacağına eminiz.
Muhakkak. Çok iyi bir nokta.
Biz şimdi Kayserispor karşılaşmasına geçelim. on birimiz aşağı yukarı artık belirlendi.
Aynen. Belli yani.
Yani bir iki futbolcu değişip geliyor. O da sakatlıklardan dolayı. Şimdi kalede Gökhan'la başladık. Morozcuk, Emir Dilaver, Meriyah Menyak e, defanslı. E, Abdullah Donsa ön libero. Bayano normalde ön libero oynuyordu ama bu sefer sağ açıkta oynadı.
Sağ açıkta aldılar.
Bodrin, Samudio ve forvette de Remy on bir ile oynadık. Bayano'nun e, sağ açık oynaması ile ilgili ne demek istiyorsun? Yani mevkisi değil ama
Ya Bayon'a bence mevkisi değil ama güzel top oynadı orada. Güzel e, depalar yaptı orada. Aldı hatta attığımız golünde e, asistini yaptı.
evet. Asistini yaptı.
Aynı şekilde koşarak. Bence iyi oynadı orada yani. Orada tabii kendi mevkisi olmadığı için belki şey yapabilirsiniz. E, niye oynadı gibi eleştirebiliriz ama bence e, kötü oynamadı o mevkide de.
Evet.
Güzel oynadı.
Doğrudur.
Bence bundan sonra doğru görebiliriz onu yani. E, yani oynadığı futbolla.
Evet, doğrudur. Ee, Bayano e, yaptığı asistle geçen hafta da attığı bir gol var. Yine de e, sağ açık oynamıştı. E, demek ki tam bir görev adamı. Bu şekilde değerlendirilebilir.
Aynen.
E, Bayano. Ama tabii ki bu e, ön libero da şimdi büyük ihtimalle Fernando da bu milli aradan sonra tek, tekrar sahalara dönecek.
Burada
Büyük ihtimalle e, Bayano tekrar yine ön libero mevkisine geçecek. O zaman daha iyi bir performans verebilir. Ama sağ açık.
şimdi şöyle de bir parantez açmak lazım. E, farkındaysan Rizespor'a gelen e, mesela e, performansı düşmüş futbolcular Rizespor'a geldikten sonra performansını katlıyor. Bayon'un mesela e, asisti yoktu, golü yoktu.
Golü yoktu. Evet.
Rizespor'a geldikten sonra bir iki hafta içinde golünü de attı. Asistlerine ikincisini galiba yanlış değilsem ekledi.
İkinci asist de yaptı. Evet.
Yani gerçekten Rizespor'a, yani Rize'de futbola odaklanıyor biliyorsun.
Evet, doğrudur.
Başka bir iş olmadığı için, sadece futbol olduğu için insanlar artık şey yapmıyor. Artık diyor ki yani kariyerime odaklanayım. Başka daha iyi bir takıma gitme şansım var burada.
Yani Rize futbolcular açısından bence veli nimet olan bir yer. Hem hem maddi olarak im-, im-, imkanları var.
Aynen öyle. Bir giderin olmuyor.
Hem maddi olarak imkanları var. E, herhangi bir sıkıntı yaşam, kulüple yaşamıyorsunuz. Hem de futbol oynamaya çok müsait. Yani eğer, e, farklı işler düşünmüyorsanız Rize bence futbol açısından, e, önemli bir yer.
Bunu Remy de söylüyor bunu. Bunu Remy de söylüyor.
Evet, bu doğrudur.
Birçok futbolcu da bunu söylüyor yani.
Şimdi, e, on birimiz bu şekildeydi. E, burada değinebileceğimiz defansımız zaten, e, Emir Meriyah ikilisi ve Morozcuk Menyak'ta kanatlarda. Bunlar hiçbir zaman değişmiyor ve, e, güzel de futbol oynuyorlar.
Değişmiyor zaten.
Sadece defansımızdaki olan sıkıntı, o da orta sahadan kaynaklanan bir durum var.
Bir durum var.
Baskıyı kıramıyoruz. Yani baskıyı kıramadığımızdan dolayı rakip takım bastığı zaman hatalar yapıyoruz. Topu yataca atıyoruz. Orada mesela Merihan bir sarı kart görmesi var. Topu engellemesinden dolayı.
Evet.
Yani orada çok basit hatalar yaptık aslında. Yani orada hemen çıkmamız lazımdı ama tabii ki orta sahada sekiz numaramızın eksikliğinden kaynaklanan bir durum var. O yüzden oraya bir türlü o baskıları kıramıyoruz.
Kıramıyoruz.
Sadece orada bir sıkıntımız var. Geri kalan noktalarda iyiyiz. Donsah da mesela üstüne koyarak geliyor.
Tabii bence maçın e, yani sahanın içindeki yıldızlardan bir tanesi de Donsah'tı yani. Basmadığı yer kalmamıştı. Ama Rizespor'da yedi hafta içinde de mesela ilk defa ben hücum futbolu oynadığı maçı bu diyebiliriz yani.
Doğrudur. Evet, yani burada şimdi şöyle diyeyim ben sana.
Gerçekten hücum futbolu e, bu maçta oynadık diyebiliriz yani.
Bu maçta hem pozisyonlarımız var hem de pozisyon da verdik.
Verdik.
Yani bu da bir gerçek. Pozisyon da verdik. O da diyorum yani orta sahaya çabuk geçiyorlar. Orta saha, orta sahanın biraz yumuşak olmasından kaynaklanıyor.
Çabuk geçiyorlar.
Oraya e, devrasında bir iki transferle beraber bence e, daha Rizespor daha iyi olacak.
Daha sağlam olacak orası.
Şöyle istatistiklere bakırsa, bakarsak eğer e, Çaykur Rizespor toplu oynamada yüzde elli beşe yüzde kırk beş üstünlüğümüz var. Şutta on iki şut çekmişiz. on bir şutta rakip çekmiş. on iki şutun altısı isabet almış. dördü rakibin isabet almış. Pasta da altı yüz on bir pas yapmışız. dört yüz seksen dokuz pas yapmış Ankaragücü. Ortada da on orta çekmişiz. Ee, on iki ortada Ankaragücü çekmiş gözüküyor.
Ya şimdi de istatistiklere baktığımız zaman yani lig başından beri toplu oynayan bir Rizespor var.
Evet.
Yani toplu oynayan, pas yapabilen bir Rizespor var. İstatistiklere yansıyor zaten bu. Hatta basında çıktı bu olay. Yani şu anda yani iyi top yapıyoruz ama sonuca gitmemiz önemli olan bizim.
Doğrudur.
Yani iyi top yapmamız ya topun bizde olması önemli olan bir şey değil. Yani bizim sonuç alamadıktan sonra hep topla oynasak ne olur?
Evet, doğrudur. Ama sonuçlar da geliyor zaten. Ee,
Geliyor aynen üç haftada aldığımız galibiyetler bizi yukarıya doğru çıkarttı.
evet. Bu hafta zaten, e, hem oynadığımız futbol hem de adından söz ettiren Remy, e, çok bize katkı verdi. Ve bu haftanın Opta'nın verilerine göre de iki, e, futbolcumuz, kalecimiz Gökhan ve Luik Remy, e, ilk on, haftanın on birinde seçildi.
Evet.
Gökhan'ın seçilmesini, e, şöyle diyorlar. Gole kapamada bir tane Gole kapatmış kendisini. dört tane kurtarış yapmış ve performansı yüzde yüz, kalesinde gol görmemiş. Luke Remy ise bir gol atmış. Pas başarısı yüzde seksen dokuz. Topla buluşma beş, isabetli şutu da üç. Yani neredeyse yüzde yani top yani yüz yani yüzde seksen dokuz pas, yani beş şuttan üç isabetliyse aşağı yukarı yine yüzde elli aşıyor.
Gerçekten muazzam yani. doksanlara vurmuş yani doksan. Aynen.
Ee, burada da e, güzel bir başarı. Şimdi Remy yani dünya yıldızı.
Ya,
Bunu bu e, artık
ya şimdi biz zaten zamandan beri e, seninle de söylüyoruz bunu.
evet
Yani şimdi böyle bir futbolcuya verdiğin parayı üç bir maçta çıkartıyorsun.
harcayamaz.
Bir maçta çıkarttın. Şimdi üç maç aldı bize Remy.
Evet.
Zaten fazlasından bunun parasını çıkarttınız.
Doğrudur.
Yani demek istediğimiz bu futbolculara parayı vermeye acımayın. Yani kaliteli futbolcu aldığın zaman zaten birkaç maçta zaten bunun parasını çıkartıyorsun. Biz defalarca bunu söylemeye çalıştık ama olmamıştı geçen senelere baktığımız zaman. E şimdi en güzel örneğini Remy sergiliyor. Adam üç maç aldı bize. üç maçta aşağı yukarı iki nokta yedi milyon alıyorlar galibiyet primi yanlış değilsem.
Evet.
Aşağı yukarı dokuz lira para kazandın. E bir, yani bir futbolcu sana dokuz milyon para kazandırdı burada.
Evet.
Yani bunun parasını üç defa çıkarttın bu futbolcunun.
Doğrudur.
Yani böyle futbolcuları alalım. Hem biz başarılı olalım hem de para kazanalım yani.
Yani Remy'nin de büyük bir performansı var ve şu anda altı gole ulaştı.
Remy gerçekten çok güzel top oynuyor bu ara.
Şimdi şunu söyleyelim. Şimdi Remy'nin gelmesi Rize'ye bir kere bakış açılarını tamamen değiştirir. Bunu zaten e, sosyal medyada yine paylaştık.
Değişti.
Bir kere artık yönetimlerin işte Rize'ye futbolcu gelmiyor anlayışı kırıldı. Ge- Remy geliyorsa, bu adam Chelsea'de oynamışsa, Lille'de oynamışsa, Marsilya'da, Olimpik'te oynamışsa, Rize'ye geliyorsa o zaman her türlü futbolcuyu da buraya getirtebilirsin.
Kesinlikle.
Aha biraz zorlanırsın ayrı mesele ama demek ki parayı verdikten sonra Remy tarzı futbolculara geliyor.
Ama şimdi bir de şu da var da. Ya Remy niye geldi? Yani gece hayatı düşünmeyen adam futbol için geliyor.
Evet.
Rize'ye futbol için geliyor. Ben zaten bunu söylüyorum defalarca.
Ya Ömer, sana şunu söyleyeyim.
Adam
Öyle e, yani gece hayatı olmayan, e, futbolla ilgilenen birçok futbolcu bulabilirsin. Bulam Ha, önemli olan Rize'yi tanıtmak, etmek.
bulabilirsin işte.
Şimdi Remy geldi. Yani şu anda bir sıkıntısı var mı Rize'de? Yok. Adam kendi işinde, gücünde e, id, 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 idman, idmanını yapıyor.
Sıkıntı olacak bir iş, durum yok ki. Onu diyorum zaten.
İdmandan sonra e, özel masörü var. Onunla beraber e, masajını yaptırıyor. Özel çalışıyor iki üç saat kendisi.
Ama adamın futbolcunun işi zaten sadece futbol. Ama adamın kafasına başka bir şey olduğu zaman ben gece ne yapacağım, işte onu yapacağım, bunu yapacağım diye futbolcu zaten gelmek istemiyor Rize'ye.
Ya o ayrı. Ya tamam doğrudur ama ben, ben de diyorum ki öyle futbolcular bulmayalım yani.
Biz bunu işte anlatıyoruz.
Remy tarzındaki futbolcular bulalım. Ya tabii ki
Kesinlikle. Tabii tabii futbolu isteyen adam futbola odaklı gelecek buraya zaten.
yani hani futbol o yani futbol oynamak isteyen adam Rize veli nimet, parasında sıkıntı yaşamaz, her şeyde sıkıntı yaşamaz. Gelir burada futbolunu oynar.
Ya ailesiyle beraber de rahat rahat yaşayacağı bir yer.
Evet.
Yani kafasının rahat olacağı bir yer burası yani Rize.
Ya bugün şimdi Bodrin'e gelelim. Bodrin diyor ki Brezilya bile o kadar güvenli bir yer değil. Yani Rize'de ben güvenliyim diyor. Yani ailem dışarı rahatlar gezebiliyor.
Ya ailesiyle beraber geziyorlar, ediyorlar ki yani burada ne o burada hiçbir sıkıntı olmaz.
Yani herhangi bir sıkıntı yok yani Rize'de.
Aradığı bütün şeyi de elinin altına bulabiliyor yani ne arıyorsam bütün markalarla var yani aşağı yukarı.
Evet. Ee, o noktadan e, REMY bizim için çok e, büyük bir transfer.
Herkes
Şimdi devre, yani devre arasında transfer olacak büyük ihtimalle. Yani REMY tarzında futbolcuları buraya getirirseniz e, Rizespor'un kalitesi artacak ve daha daha yukarı doğru çıkacağız.
kalite artar.
Yani bugün REMY Türkiye basınında. Türkiye'nin her, yani bugün e, dün hatta Futbol Arena'da tekrar e, bir anket yapılmıştı.
Aynen tabii şu anda.
E, sizce Türkiye'nin şu an en iyi forveti kim diye REMY de var aralarında ve bütün yorumlarda taraflı tarafsız herkes REMY yazıyor.
REMY. REMY yazıyor.
Yani zaten bu performans da belli. Yaşı otuz üç olmasına rağmen bu performansı yapması gerçekten inanılmaz. Yani bunu büyük kulüplerde yapan, yani milyon dolarlar veren futbolcular bile yapamadı.
Futbolcular aynen öyle.
Şu anda REMY e, bu şekilde yap, e, performansını yukarı doğru arttırarak çıkıyor. Bu da tabii ki onun kişiliğiyle olan bir durum.
Ya çalışıyor adam, çalışıyor yani.
E, idmandan sonra çalışması, etmesi, ne bileyim e, sakin bir adam, biraz da evcil bir adammış, öyle diyorlar.
Ya yine de yine de geliyoruz aynı noktaya şimdi. Adamın işi futbol.
Evet.
Başka bir şey düşünmüyor. Adam futbola odaklanmış. Benim işim bu diyor kardeşim diyor. Ben bunu yapacağım diyor iyi bir şekilde ve yapıyordu.
Evet.
Attığı altı golle gösterdi bunu.
Doğrudur. Şimdi bu REMY Boldrin meselesi var.
Evet bu aşikar biraz da gözüküyor yani sonuçta.
Ona bir küçük bir girelim. Çok da girmek istemiyoruz ama e, şöyle bir durum var. Yani Boldrin'in, e, Remy'nin gol attıktan sonra Boldrin'in sevinmemesi olayı var. Onu gözümüzden kaçmadı.
Adam şut çekiyor, şut çekiyor. Dönme şansı var. Kaleciden dönme şansı var geriye. E, Boldrin arkasını dönmüş gidiyor.
Evet.
Pozisyon bitmeden arkasını dönmüş gidiyor. Yani bu böyle bir şey olabilir mi yani?
O şekilde olmaması gerekiyor.
Yani burası e, burası amatörlük değil ki kardeşim, sen böyle bir, bir tavır sergiliyorsun yani.
Evet. Öyle bir problem var. Bir de zaten Remy'nin e, Skoda'da bir penaltı mevzusunda yine bir tartışması vardı.
Yani bu sorunların çözülmesi lazım.
Yani bu sorunların e, artık çözülmesi gerekiyor. Çünkü e, biz biz takımız, bir şahıs değiliz.
Yoksa zarar verir. Takıma zarar verir yani.
Yani sadece REMY veya sadece Boldrin'le bu iş yürüme, yürümüyor. Bir takım olarak bir, bir takım olarak biz, bunun ismi Rizespor'sa bir takım olarak gidiyor.
Tabii ki bir takım olarak bu iş sonuçta emek veriliyor burada.
Tabii ki Remy'nin ön planda olması çok doğal. Çünkü yaptığı performans belli, geldiği kulüplerde belli. Ama şimdi Boldrin'in bu şekilde yapması yanlış. Bir de Boldrin çıkarken de serzenişte bulundu. Ya o da yanlış. Ya hoca o zaman da belki yorulmuşsundur. Belki onu gördü. Seni çıkartmak istedi.
Ya yoruldun ya da yorulmadın fark etmez ki.
Sen e, yani sen çıkma el kol hareketi yani bir hocaya yap, yapmaman lazım. E, yani şöyle de olabilir yani devre arasında Boldrin'in ayarında bir futbolcu alınırsa Boldrin'in yanaşabilecek. Belki de Boldrin'in performansı daha da yukarı doğru çıkacaktır. Çünkü bilecek ki Biri daha var yani arkamda.
Ya Şunu e, Rizespor olarak bunu e, futbolculara lanse etmek lazım diye düşünüyorum. Rizespor'dan büyük hiçbir futbolcu yoktur.
Evet.
Yani gerekirse kadro dışı bile bırakacaksın. Abi ne demek ki sen bir futbolcuyla konuşmuyorsun, pas vermiyorsun, şut çekecek, arkana dönüp gidiyorsun.
Evet.
Hoca seni dışarı alacak, el kol hareketi yapıyor. Öyle bir dünya yok yani. Rizespor'dan kimse büyük değildir burada. Sen yarın bir gün gideceksin buradan. Takıma kimse zarar veremez. Biz bunu söylemeye çalışıyoruz burada ya. Burada bir bütün olmak lazım.
Doğrudur.
Hazır böyle bir şey yakalanmışız. Başarı.
Evet.
Yani burada kenetlenmemiz lazım yani. Futbolcu olarak, taraftar olarak kenetlenmemiz lazımken yani şimdiden daha ligin başına böyle bir şey e, görüntü ortaya çıkarsa sıkıntı yaşarız. İleride biz sorunlar yaşamaya başlarız yani.
Doğrudur. O noktadan onun düzeltilmesi lazım. Şimdi zaten e, milli ara ve ilk önce bay, sonra da milli ara var.
Bir yirmi günlük.
Yani bir yirmi günlük bir e, vaktimiz olacak ve beş, beş Kasım'da Antalya Belek'te sekiz günlük bir kampımız olacak.
Aynen.
Ya orada da e, güzel bir kamp dönemi geçireceğiz. Sanki yeni lige başlar gibi. Onu da iyi değerlendirip hatta bu problemlerin de çözülmesi için de güzel bir vakit inşallah da çözülür.
Kesinlikle.
Herhangi bir sıkıntı olmaz. Ben sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sadece birinin araya girip konuşması gerekecek. Sonuçta herkes profesyonel futbolcudur. E, belli bir yaşa, belli bir yaşa gelmiş insanlardır.
Ya dargınlıklar şeyler olabilir.
Onlar da anlayışla karşılayacaklardır. Sorunlar çözülecektir diye düşünüyorum.
Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. REMY şu anda bu kadar Türkiye'de formdayken, yani gündemdeyken Rizespor bunu kullanması lazım.
Evet.
Kullanması lazım derken yanlış anlaşılmayalım. Yani bir formasını Remy'nin bir forması yapılıp bunun bir e, reklam filmi çekilip yani reklam, kısa bir tanıtım yapılarak işte Remy'nin forması satışa sunulabilir.
Yani satış.
Ya bunda bir e, mesela e, güzel bir satış olabilir diye düşünüyorum ben. Yani bu böyle bir futbolcun varsa bundan yararlanmak lazım. Ürünlerini tanıtabilirsin, farklı şeyler yapabilirsin.
O noktada çok gerideyiz zaten biz. Yani onu bir eleştiriyoruz ama.
Yani bunlara artık bunlara gelmemiz lazım. Yani artık böyle bir futbolcuyu yakalamışız biz. Yani bu böyle bir futbolcu veli nimettir. Yani bu futbolcudan yararlanmamız lazım biz.
Evet.
Sadece futbol anlamında değil. Rizespor ürünlerini tanıtabilirsin. Yani Atmaca S M'de bu futbolcudan bir çekim yapabilirsin ya. Formaya mesela bu futbolcu formalar, formalarınızı alın diyebilir.
Çay reklam yaparsın.
Orada bir kısa bir konuşma yapabilir Türkçe. Formalarınızı alın, Rizespor'a destek olun gibilerinden.
Evet.
Yani teşvik amaçlı bu futbolcuları kullanmamız lazım bizim.
Doğrudur. Bir
Aynı şekilde Çaykur reklamında da oynatılabilir.
olabilir.
Yani sonuçta çay, ya, e, iyi bir kitlesi var Remy'nin.
Evet.
Yani bu kitleyi de kullanabiliriz yani.
Evet, beş yüz.
Sonuçta reklam her şeyin başında geliyor şu anda.
Tabii tabii aynen öyle, doğrudur. Ee, yani o şekilde kullanılabilir. Bir de şunu diyelim. Yani Remy'den, yani yanında oynayan futbolcular veya genç futbolcular Remy'den ders çıkartması gerekiyor. REMY e, yine geçen videolarımızda söyledik.
otuz üç yaşında olmasına rağmen idmandan çıkıp gidip de kırk beş dakika bir saat kendisi salonda çalışıyorsa tek başına, burada olan genç futbolcular da onu örnek alıp çalışması lazım.
Kesinlikle.
Yani Rizespor'da ilk on bir oynamak istiyorsalar bu şekilde yapması lazım. Ama hadi biz on bire çıkmayalım, yan tarafta oturalım, işte şöyle edelim böyle edelim derseniz Rizespor'da zaten oynayamayacaksınız.
Ya şimdi büyük bir fırsatları var yani.
Başka ya bir oynay Rizespor'da oynayamayacaklarını bu şekilde yaparak. Çünkü girme şansları yok ki, kendilerini çok aşırı derecede göstermeleri lazım ki bu kadroda yer alsın.
Yer alsınlar.
Yani kimi kesecekler yani?
Kimi kesecekler?
Kesme şansları yok. O yüzden genç futbolcular da örnek olsun, çalışsınlar.
Yani şimdi
Hatta gidebiliyorlarsa kiralık başka kulüplere gitsinler. Tekrar geri gelsinler.
kesinlikle. E şimdi görüyoruz da gidenleri de görüyoruz şu anda.
Bu şekilde. Şimdi Pazarspor'da mesela Eren Karadağ gitti ve her hafta neredeyse gol atıyor.
iki üç gol atıyor. Yani iki üç golü var galiba yanlış değilsem onun da. Her maç atıyor.
Evet, yani, yani her hafta gol atıyor. Şimdi bir Eren Karadağ'ın gelmesi yani Kemal Rüzgar'la çok fark olacağını düşünmüyorum yani.
Olmaz. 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 Yani olacağı değil, olmaz yani.
Ee, Eren yani Eren Karadağ da belki de ileride, evet.
Ama şu anda da kendini kurtarıyor. İşin gerçeği. Şu anda da kendini kurtarıyor.
Ta, tabii ki şu an şu,
Yani mesela bir daha sene mesela örneğin bir P T T ligine gidebilir.
yani gidebilir.
Yani gol sayısını güzel attıktan sonra
Ee, Rizespor'da da belki kendisini gösterse belki yine burada da kalabilir.
burada da kalabilir yani.
O yüzden e, bence en güzelini yaptı ve gollerine devam ediyor. Şimdi evet, şu an zaten e, milli araya gireceğiz ve ondan sonraki Hatay ve Galatasaray karşılaşmalarımız olacak ve onlara da e, sizlerle yine konuşacağız e, maçlar bitiminde ve artık Ziraat Türkiye Kupası da başlayacak. Dördüncü turdan itibaren başlıyoruz. Bu hafta üçüncü tur bitiyor.
Bugün de Pazarspor'un maçı var.
Evet, bugün bu
Ona da başarılar diliyoruz. İnşallah Ankaraspor'u eleyerek bir üst tura çıkarlar inşallah.
inşallah dördüncü turda da Rizespor olarak katılacağız biz.
Aynen.
Yani sıkışacak bir takvime başlıyoruz yavaş yavaş.
Takvime başlıyoruz.
O yüzden bizim alacağımız her puan çok önemli. Ve devre arası zaten hiç yok. Direkt e, baş e, devre arası boşluk yok.
Şey yok. Maç hemen başlıyor. Hiç boşluk yok yani.
Direkt maça başlayacağız ve hafta içi maçlar başlayacak bu sefer.
Evet.
Yani cumartesi pazar maç, çarşamba perşembe maç, cumartesi pazar maç şeklinde büyük bir sıkışık takvime de gireceğiz.
Bu sene sıkışık. Çok sıkışık bir performans şeyi var var.
İnşallah ligi güzel bir yerde bitirip seneye e, temennimiz o tabii ki. Biz şimdi buradan yani nasıl derler, hay, hay, hayal satmayalım.
Biz hayal satmayalım. Hayal satmayalım.
Bizim temennimiz bu, isteğimiz bu. İnşallah bir kupa, Avrupa Kupası.
Ya zaten Rizesporluların da şampiyon olalım bir derdi yok.
Evet.
Biz şöyle rahat bir futbol izleyelim diyoruz. Her zaman söylediğimiz şey rahat bir futbol izleyelim. Yani bir sene de ligi rahat bir yere bitirelim biz yani. Bu insanlar düşünmesin ki ya bu sene düşecek miyiz? Bunun hesabını yapmayalım yani biz.
Evet.
Biz bu sene de şamp şey, şampiyonluğa değil, U E F A'ya nasıl gideriz onun hesabını yapalım.
Zaten bu sene bir kupa daha olacak Avrupa'da. Üçüncü kupa olacak. Onun da takvimi tabii açıklanmadı. Olacak mı olmayacak mı ama bu sene olacağı söylenmişti UEFA tarafından.
Aynen. Pandeminin dolayı belki ertelenebilir o işte.
O da o da olursa eğer belki de beş altıncı sıradakiler de o kupaya gidebilecekler.
Aynen. O kupaya gelecek.
O yüzden biz yine sıralamada Yani ilk altıyı ya da yediyi baz almamız lazım ki bir şey yapabilelim.
Kesinlikle.
Ya da Türkiye Kupası'nı hedefte verebiliriz. Türkiye Kupası zaten beş altı karşılaşmayla beraber final oynayacaksın ve bu şekilde gitmen daha çabuk olur.
Final oynayacak.
Şimdi kırk maç oynamak oynayıp da yedinci sıraya beşinci sıraya çıkmak nerede? Bir de altı maç oynayıp da kupayı alıp kupaya, e, U E F A'ya gitmek daha kolay.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Bu da olabilir. Geniş bir kadromuz var. Yani kimsenin çekincesi olmasın. Şöyle bir yanlış anlaşılma oluyor. İşte kupayı alan işte seneye küme düşüyor. Öyle bir şey yok yani. Kupayı alan şimdi bugün Sivasspor UEFA Kupası'nda değil mi? Yani şimdi Sivasspor şimdi ligde kötü mü?
Evet.
Veya U E F A, kümeye mi düşecek? Yani U E F A'da oynadı diye. Ya böyle bir algı olmaması lazım.
Ya şimdi sen kuracağın.
O kad-, kuracağın kadro da, e, kadro da önemli.
Aynen.
Şimdi Akhisarspor'da öyle bir durum oldu evet ama Akhisarspor bütün futbolcularını sattı. Yani satmasaydı belki de
Ya orada da şöyle bir öyle de şöyle bir durum oluyor. Yani akbabalar üşüşüyor.
evet.
Akbabalar üşüşüyor. E biraz da senin yönetimin e, bakıyor ki para gelecek, güzel para gelecek. Başlıyorsun futbolcu satmaya. Bir bakıyorsun ki elde avuçta bir şey kalmamış. Sen sıfırdan bir kadro kuruyorsun. O da tutmayınca baş aşağı gidiyorsun.
O da bence mecbur böyle olur. Evet. Zaten biz de dedik yani iskelet kadroyu koruyup takviyeler yapıp o şekilde gitmemiz lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi seneye burada da işte dört beş futbolcumuz var kiralık. Şimdi bunlarda da bunlarda da artık konuşup anlaşılması lazım.
Yani bence onlardan birkaç tanesini alacağız inşallah.
Bize eğer faydalı olacaklarsa parası neyse önemli değil, verin. Buna zaten size parasını kat kat çıkartacaklardır.
İşte çıkartıyor da zaten örneklerini verdik burada.
Evet.
Çıkartıyor da yani bunları almak lazım. Ya zaten biz her sene on tane yirmi tane transfer yapmadığımız sürece biz rahat ederiz. Yani ekonomik açısından bir sıkıntımız olmaz. Sonuçta yani yirmi futbolcu almak nerede? iki üç tane futbolcu almak nerede?
Evet, evet. Evet, bu şekilde analizimizi yaptık. Evet, bir programımız daha sonuna geldik. Milli aradan sonra tekrar birlikte olacağız. O zaman da Hatayspor ve sonrasında Galatasaray karşılaşmasını değerlendireceğiz. Hepinize iyi günler dileriz.